Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Yanımda bu videonun konuğu olan Berkay arkadaşım var. Farklı bir video olacak. Bugünkü videomuzun asıl konusu üç boyutlu yazıcılar ile yapılan figür tasarımlarını görmek, incelemeye çalışmak ve nasıl yapıldığına dair sizlere bilgi aktarabilmek olacak. Hatta birazdan ilk siparişimizi teslim edeceğiz. Bir arkadaşımız elli altı santimlik Diablo figürü almıştı. Neydi? Diablo figürüydü galiba.
Diablo.
Onun teslimini gerçekleştirdikten sonra direkt atölyemize doğru yola çıkacağız. O zaman hadi teslim edelim şu ürünü. Şu an teslim etmeye gidiyoruz.
Ha. Bir şey. Şekilde.
Gerçekten muhteşem.
Oluyor şey.
Çok iyi. Ben şey yapacağım, onu diğer figürlerin yanına koyduktan sonra fotoğraflarım senin için de.
Olur olur.
Atölyemize gelmiş bulunmaktayız. Mitty üç D atölyesindeyiz şu an. Doğru mu söyledim?
Evet.
Mitty üç D atölyesindeyiz ve üç boyutlu yazıcılarla yapılan figürler sizlerle. Burada tasarımları yapıyoruz galiba.
Evet, tasarım revizyonları daha çok.
Şimdi bu görmüş olduğunuz ürünlerin parçalanması ve boyanma işlemini gerçekleştireceğiz. Hep beraber izleyelim bakalım nasıl oluyormuş. Böyle parçalarken hiç kırılacak diye korkmuyor musun?
Kırılan yerden düzgün bir şekilde yine birleştirebiliyoruz. Yapıştırıcılar ve macun burada bize yardımcı oluyor bayağı. Ama tabii kırmadan tamamlamak daha mantıklı şey. İyi oluyor.
Doğru. Neden hava tutuyorsunuz?
Üzerindeki toz parçacıklarını uzaklaştırmak için, yoksa boya esnasında bu parçalar bize hata olarak geri dönüyor.
How I Met Your Mother dizisindeki o ünlü Blue French Horn'un da yapılışını gördük beraber sizlerle. Bu şekilde son halini görüyorsunuz. Bunlar da Mitty üç D'nin yapmış olduğu diğer çalışmalar ve bunlardan daha fazlası da mevcut. Bugünkü videomuz da burada bitiyor arkadaşlar. Mitty üç D'nin mekanını, atölyesini ziyaret ettik ve arkamızda cihazlarımız hala daha çalışmaya devam ediyor. Biz evlerimize gidip uyuduğumuzda bunlar hala daha çalışıp sizlere bu güzel ürünleri sunmaya devam edecek. Kendisine çok teşekkür ederiz. Çalışmalarında kolaylıklar diliyoruz kendisine. Kendinize iyi bakın.